Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler Super Bear Adventure'ın ikisi geldi. Şimdi yani bölümünün ikincisi geldi. Şimdi ben size kayıt ağımı göstereceğim. Bunu kardeşim böyle yapmış. Ben böyle yapmamıştım biliyorsunuz. Şimdi burada Kar Vadisi'ne gideceğiz. Bütün ayı böyle bütün ayı kurtarmaya çalışacağız. Sonrasında bu kadar. Yani başka ne yapabiliriz ki? Bütün ayıları kurtaracağız. Sonrasında video bitecek. Yani konumuz bugün bu konumuz. Altın şikamızı da taktık. Bayağı iyi oldu. Şimdi Kar Vadisi'ne yolculuk başlayacak. Bekleyin. Ve Kar Vadisi'ne yolculuk başlıyor. Evet, geldik. Bu bölüm bayağı kısa olacak. Yani ayıları kurtaracağız, o kadar yani. Şimdi burayı kurtarmıştık. Başka bir dakika, biz kaçını kurtardık? 6. Şimdi size 7.'yi göstereceğim. Ben bunu kurtardım mı? Kurtardım. Bir dakika. Bu arada girişi yapmayı unuttum. Kanalıma like at, yani girişi yaptım ama bir şey söylemeyi unuttum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayalım. Unutmazsak çok sevinirim. Şunu alma işte, neyse boş ver. Bunu kurtarıyoruz arkadaşlar ilk olarak. Şimdi bunu nasıl kurtarıyoruz? Bunu şöyle kurtarıyoruz. Şu yapmazın olduğu yere gidiyoruz, tamam mı? Şöyle gidelim. Gidiyoruz. Allah. Tamam, geldik. Şimdi bunu böyle gidiyoruz. İçinden de anahtar çıkıyor. Ve bilin bakalım bu anahtar ne yani anahtarı? Buranın anahtarı tabii ki daha demin gösterdim. Zaten başka nerenin anahtarı olacak? Bu arada şimdi bütün çıkartmaları size göstereceğim yerlerini. Daha videomda bir tanesini göstermiştim galiba. Ben çıkıp geliyorum. Abi. Evet, geldik. Allah. Ne yapıyorsun oğlum ya? Şimdi hala 6 ya abi, 7. nerede ya? Neyse, şimdi bu video bayağı kısa. Ya da yok ya, o kadar kısa yapmayalım değil mi? Keyfi kaçar videonun. Ben hangisini yapamadım? Ben boss'a gitmedim.
Evet, boss'tayız. Sen meşhur muydun ya? Ah. Arkadaşlar. Abi ne yapacağız? O zaman ben şarja takayım ya. Şarj yanımda. Yani yanımda mı bilmiyorum. Pek bakamadım ama. Abi nasıl usta oynuyorum. Hoppa derken Allah. Oha lan nereden biliyor? Hoppa. Allah ya, daha yeni kalp. Öyle adamda bir can bırakırlar. Abi nasıl oynuyor? Çok iyi oynuyor. Ne oluyor ya? Hoppa. Bak sadece yere vurarak oynayacağım. Uy ben neyim ya? Sadece yere vurarak oynamam. Hala oynuyorum, hala ölmedim. Hoppa, işte bu. Şimdi öldü, tamam mı? Ben şu telefonu şarja takıp geliyorum. Yani oyun bitmeyecek. Yani video bitmeyecek, pardon. Video bitmeyecek ancak başka bir yerde oynayacağım ya da neyse, zaten bir şey fark ettirmez. Sonuçta bir şey olmuyor ya. Hemen geliyorum. Bir dakika lan. Olmuyor. Heh. Evet. Allah dur. Ya, kurtardık. Şimdi yani 8. zaten 8. nerede derseniz neydi? O parayla toplanıyor. O yüzden ben de bu videoyu şey yapmak istemedim. Yapmak istemedim. Video yaklaşık 6 ya da 10 dakika civarı olacak. Zaten 7 dakika falan olacaktır. Çünkü şimdi etiketler çok kolay da bu niye kadar kasıyor? Ne oldu buna ya? Abi sen kasamazsın ya. He, zaten birincisi de buradaydı. Bakın zaten göründü, bakın. Hoppala, aldık bunu.
Bir de şey Kaplumbağa köyündekini göstereceğim, o kadar. Tamam. Bunu geldik. Buradan buraya geçtik. Buradan buradakini aldık. Bu böyle değil bu arada. Siz almayınca bu daha arkasındaki şey daha parlak oluyor. Bilginiz olsun. Saçma bir bilgiydi ama bir dakika, neredeydi o? Sonuncu. Abi sonuncu nerede ya? Sonuncuyu ben de unuttum arkadaşlar. Ne yapacağız? Abi. Sonuncu neydi ki? Ben bir şuralarda dolaşayım, belki aklıma gelir. Abi sonuncu neredeydi ya? Bu sonuncu neydi? Şu an benim beynim durdu ya. Ben bir bulup geliyorum o zaman ya. Arkadaşlar hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi koş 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 koş. Bir dakika. Abi sen bir gider misin? Neredeydi? Burada mıydı? Abi nerede bu? Burada. Burada. Bir dakika, ben bulup geliyorum hemen. Ve aldık buralar. Şimdi Kaplumbağa köyüne gidip geliyoruz. Kapansana. Evet, size gösterdim mi bilmiyorum ama ben galiba bir tanesi gösterdim. Yok abi. Gösterdim galiba ama şimdi yine de göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle speedrun yaparak. Aa, olmadı. Gördünüz değil mi? Görmüş olmanız lazım. Abi sen şaka mısın? Olmuyor. Aa, onu bile yapamadım. Of, tamam. Tamam, aldık. Güzel. Birincisi burada. İkincisi zaten biliyorsunuz.
Burada. Bunu almama bile gerek yok. Almadığımda izleme şeyim düşecek mi ki? Bir de düşüyormuş. Hop hop. Buraya. Hoppa hoppala. Neredeydi? Allah. Aha, şurada şurada şurada. Hop, nerede? Aha. Evet işte orada gördünüz. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Ya sen bir git. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.